Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 12. sınıf Din kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bu arada değerli arkadaşlar, soruların cevaplarını ben önceden yazdım. Bunu yapmamın sebebi videoların çok uzun olmasını istemediğim için değerli arkadaşlar. Video esnasında bu cevapları yazarsak videolar çok uzun oluyor ve sizler de sıkılabilirsiniz. Dolayısıyla ben bunları önceden yazdım. 1. Kültürümüzde etkin olan tasavvufi yorumlardan 5 tanesini maddeler halinde yazınız. Evet, kültürümüzde etkili olan tasavvufi yorumlar şunlardır değerli arkadaşlar. Alevilik, Bektaşilik, Yesevilik, Nakşibendilik ve Mevlevilik. Alevilik, Bektaşilik, Yesevilik, Nakşibendilik, Mevlevilik. 2. İslam dininin iktisadi yani ekonomik hayatla ilgili ortaya koyduğu ahlaki ölçülerden 5 tanesini yazınız. 1. Ölçü tartıda hile yapmamak değerli arkadaşlar. Ölçü ve tartıda hile yapanlar Kur'an-ı Kerim'de eleştirilmiştir. Yine helal mal. Malımızı helal bir şekilde kazanmalıyız. Kazancımızı helal bir şekilde elde etmeliyiz. Yine kumar haramdır değerli arkadaşlar. İktisadi hayatla ilgili kurallardan bir tanesi. Yine kişinin alın teriyle, kendi emeğiyle kazanması değerli arkadaşlar, iktisadi hayatla ilgili kurallardan bir tanesidir. 3. Zarurat-ı Hamse'yi yazınız. Zarurat-ı Hamse, İslam'ın korunmasına önem verdiği 5 temel haktır değerli arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması, neslin korunması. Canın, malın, dinin, aklın, neslin korunması. Ben bunlarla ilgili bir şifre yaptım. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Şifremiz camdan, camdan. Şuradaki küçük a'yı görmüyoruz değerli arkadaşlar. Canın korunması, malın korunması, dinin korunması, aklın korunması ve neslin korunması. Dördüncü soru. Boşluk doldurma var burada değerli arkadaşlar. Anadolu'da ortaya çıkan tasavvufi yorumlardan ilki olmakla birlikte devamlılığını sürdürememiş, yerini kendisinden sonra gelen Bektaşilik ve Nakşibendilik gibi tasavvufi yorumlara bırakmıştır. Bu nedir değerli arkadaşlar? Yeseviliktir. İkincisi, Irak, Suriye, Anadolu ve Balkanlarda Nakşibendi tarikatının en yaygın kolu olan Halidilik ile varlığını devam ettirmektedir. Bu da nedir değerli arkadaşlar? Nakşibendiliktir. Sıradakine bakalım. Alevilik, Bektaşilikte dede, seyyid, pir, mürşit, rehber gibi adlarla da anılan dinsel hizmetleri gören kişilerin ailelerini, soylarını nitelemek üzere kullanılan kavramdır. Bu da nedir değerli arkadaşlar? Ocaktır.
Alevilik, Bektaşilik düşüncesine göre cemaatle yapılan törenlere verilen isimdir. Nedir değerli arkadaşlar? Cem'dir. Cem zaten toplanmak demektir. Cem ile ilgili davetleri duyurur. Bu kimdir değerli arkadaşlar? Peyik'tir. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sınavlarda bunların sizlere faydası olur. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.